Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Kevser Başkara. Çalışma alanım vegan beslenme. Vegan beslenmeyi kolaylaştırmak için ve aynı zamanda sağlıklı kılmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bugün de Defya'dayız. Defya'da ne yapıyoruz? Sağlıklı beslenme menüleri hazırlayacağız bugün. Bu menülerde biliyorsunuz salata çok önemli bir yere sahip. Ama şimdi salatayı da böyle 2-3 sebzeyle karıştırıp yediğimizde pek tatlı olmuyor biliyorsunuz. Bunu başka lezzetlerle karıştırabiliyoruz. Mesela nohutla, pirinçle ya da filizlerle ya da badem gibi, susam gibi yemişlerle karıştırıp daha lezzetli, daha sağlıklı hale getirebiliyoruz. Bugün de Buddha Bowl yapacağız. Buddha Bowl bizim için çok önemli. Çünkü gerçekten doyurucu bir salata. Her şeyi içeriyor. Tahıllar, bakliyatlar, sebzeler, filizler, susam, badem, bunların hepsi birleşince aslında bir öğünde alacağımız bütün besin bileşenlerini bir çırpıda almış oluyoruz. Peki nasıl oluyor bu? Şimdi siz şunu merak ediyorsunuzdur. Ya tamam doğru söylüyorsun da proteini alıyor muyuz hocam? Protein ne kadar var bu salatanın içinde? Onu da anlatacağım. Öncelikle bu işe bademleri kurutucumuzda kurutarak başlıyoruz. Bunu yaparsanız ne kazanırsınız? Biz aslında içerikleri doğadaki hallerine döndürmeye çalışıyoruz. Bütün bu uğraşlarımız bunun için. Bademleri 8 saat kadar suda bekletiyorsunuz. O suyu döküyorsunuz, içmiyorsunuz. Döktükten sonra kurutucumuzda 43 derecede 6 saat kurutuyoruz. Bu saatlerin ve derecelerin önemli olduğunu belirtmekte fayda var. Çünkü besinlerin kayıplarının olmaması için 43 derecenin altında kurutmamız gerekiyor. Bademleri de bu işleme tabi tutacağız. Bunun için Sedona dehidratörü kullanacağım. Evimde de Sedona dehidratörü çok sıklıkla kullanıyorum. Kebaptan peynire işte bir sürü tarif yapıyorum. Bugün badem için kullanacağım. Öncelikle bademlerimizi 8 saat kadar suda beklettik. Bu suyu içmiyoruz. Bunu çok duyuyorum. Cevizi bekletip onun suyunu içenler oluyor. Bu suyu içmiyorsunuz, döküyorsunuz. Çünkü biz fitik asiti istemiyoruz. Ya da diğer bileşenleri, besleyici olmayan bileşenleri vücudumuza almak istemiyoruz. Onlardan kurtulmak istiyoruz. Yani doğaya döndürmek istiyoruz, doğasına döndürmek istiyoruz. Bunu aktive ettim. Daha sonra Sedona dehidratörün tepsisinin üzerine kağıdını da yerleştirerek döküyorum. Bunu dehidratörde 6 saat kadar 43 derecede kurutacağım.
Gördüğünüz gibi aktive ettiğim bademleri kurutucumda ayarladığım derecede 43 derecede 6 saat kurutacağım. Bunu koyduktan sonra işinize gücünüze bakabilirsiniz. Bunun başında beklemenize gerek yok. Zaten bittiğinde sinyali çalıyor ve kapatıyor zaten makine kendini. Evet, şu şekilde yerleştiriyorum. Ve Buddha Bowl'un en önemli özelliği bütün besin bileşenlerini tek potada eritmesi. Yani aslında çok pratik de bir öğün oluyor bizim için. Bütün besin bileşenlerini içeriyor. Protein, karbonhidrat, mineraller, vitaminler, yağlar hepsini teker teker almış oluyorsunuz. Böylece uzun uzun hazırlıklardan, işte kaplarca yemek pişirmekten kurtulmuş oluyorsunuz. Ama benim size tavsiyem bu tarifte kullanacağımız nohutu öncelikle haşlayıp buzlukta saklamakta fayda var. Yani böyle zamanlarda çok işe yarıyor bu. Basmati pirinç zaten çok kolay pişen bir içerik. Bunları şu şekilde yapacağız. Öncelikle ıspanaklarımızı doğrayacağız. Sonra maydanozumuzu, dereotumuzu doğrayacağız. Pancarımızı doğrayacağız, havucumuzu doğrayacağız ve daha sonra tabağı süsleyeceğiz. Besin bileşenlerinden aslında teker teker bahsedecek olursam, protein kısmına bakliyatlar, filizler ve yağlı tohumlar giriyor. Yağlı tohumlar dediğim ne peki? Susam, badem gibi içerikler. Tahıl kısmına pirinç giriyor, basmati pirinç. Bunun glisemik indeksi düşüktür bu arada. Korkmayın, pirinç dediğimde korkanlar var çünkü. Diğer geri kalan sebze kısmında da antioksidanlarca zengin bir içerik oluşturmak. Burada amacımız bu. Koyu yeşiller özellikle benim hep bahsettiğim konu sebzelerin yarısı olacak. Beslenmenin yarısı sebzeler, sebzelerin yarısı koyu yeşil yapraklı sebzeler olacak. Bu aklınızda kalır. Bence bunu unutmazsınız. Tabağınızı hazırlarken bunlara dikkat etmekte fayda var. Sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenmek için biz beslenme ve diyet uzmanları hep yeterli ve dengeli beslenmenin üzerinde dururuz. Bitki temelli, yani vegan beslenmede nasıl besleneceğim diye endişe edenler için aslında bu tarif çok güzel bir tarif. Bunu her zaman kullanabilirsiniz. İki öğün beslendiğimizi düşünelim. Protein ihtiyacımızın da 50-55 gram civarında olduğunu düşünelim. Bu tarifte 25 gram kadar protein var. Çok değerli. Bütün amino asitleri tek potada eritiyorsunuz. Bu çok önemli ve çok pratik, hızlı, yoğun çalışanlar için aslında çok iyi bir öğün. Ben kendim de kullanıyorum. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Oradan oraya koşturuyorum. Şehir dışına çıkıyorum.
Böyle pratik, sağlıklı vegan içerikleri oluşturmak gerekiyor hızlıca. Öncelikle ıspanaklarımı doğruyorum. Büyüklüğünü keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hiç bıçak kullanmadan elinizle de parçalayabilirsiniz. Bu size kalmış. Şöyle alıyorum. Aslında sebzelerde de protein var. Bunu biraz atlayabiliyoruz. Sebzeler protein, faydalı yağlar, mineraller, vitaminler, posa, burası çok önemli. Türkiye obezitede şu anda Avrupa birincisi ve diyabette gerçekten rakamlar çok sıkıntı veren boyutlarda ilerliyor ve yüksek tansiyon hastaları için tuz kullanmadan sebzelerden faydalanırlarsa aslında ihtiyaçları olan tuzu sağlıklı bir şekilde almış olacaklar. Bunu da unutmayalım. Yüksek tansiyon da hızla ilerliyor. Sebze yemeği aslında kendimize sevdirmeliyiz. Sebze salata sosları hazırlayabiliriz. Başka içeriklerle birleştirebiliriz. Bunları yapmamız gerekiyor. Yoksa sağlık sıkıntıya girebiliyor. Böyle 3-4 santim büyüklüğünde doğrayabilirsiniz. Daha büyük de doğrayabilirsiniz. Mümkünse seramik ve cam bıçak kullanmanızı öneririm. Şimdi ıspanaklarımızı doğradıktan sonra kasemize yavaş yavaş yerleştirelim. Buddha bowl'umuzu hazırlamaya başlayalım. Semizotu da kullanabilirsiniz. Mevsimine göre bütün koyu yeşil yapraklı sebzeleri kullanabilirsiniz. Koyu yeşil yapraklı sebzeler bazen karıştırılıyor. Mesela marul koyu yeşil yapraklı sebze değildir. Koyu yeşil, yani klorofil içerecek böyle. Kopkoyu yeşil olacak. Burayı unutmayalım. Beslenmemizin yarısı sebzeler, onun da yarısı koyu yeşil yapraklı sebzeler. Diğer yarısı renkliler. Pancar, havuç, diğer başka kırmızı biber. Yarısını diğer grup oluşturacak. Bunu unutmayalım. Evet, dereotumuz. Ah ne güzel. Şimdi bir demet dereotunda bir su bardağı süt kadar kalsiyum var. Unutmayalım. Bu çok değerli bir bilgi. Dereotuna beslenmemizde yer vermeyi unutmayalım. Güzel, biliyorsunuz şimdi enginar mevsimi, harika sebzeler var. Bu sebzeleri güzel böyle dereotuyla pişirmekte fayda var. Yavaş yavaş dereotumuzu da doğrayalım. Evet, ben çok seviyorum dereotunu ya, bayılıyorum. En sevdiğim koyu yeşil yapraklı sebze dereotu.
Dereotumuzu da doğradık. Evet, bunu da yerleştiriyorum şöyle tabağıma. Kalsiyum için süt içmek aslında çok eskiyen bir bilgi. Yani koyu yeşil yapraklı sebzeleri güzel güzel yerseniz kalsiyumunuzu karşılamış olursunuz. Ne dedim? Bir demet dereotunda bir su bardağı süt kadar kalsiyum var. Peki ben bir demet dereotunu yiyemeyeceğim. Ne yapabilirim? Yarısını yiyebilirim ama. Beslenmemizde günlük koyu yeşil yapraklı sebze miktarımı kullanırken dereotunu, maydanozu, naneyi, rokayı, ıspanak varsa ıspanak, kara lahana varsa kara lahana hepsini kullanabilirim. Çeşit çeşit. Bitki temelli beslenmede çeşitlilik, kalite ve miktar çok önemli. Rengarenk besleneceğim. Kaliteli besleneceğim. Mesela ben bademi aktive edip kuruttuğum zaman aslında besin değerlerini artırmış oluyorum. Mercimeğimi filizlendirerek aslında besin içeriğini artırmış oluyorum. 100 gramında 10 gram protein var. Bu çok değerli. O yüzden bunları kullanmakta fayda var. Şimdi maydanozları doğruyoruz. Maydanozlarımızı da yerleştirdik. Şöyle. Gelelim diğer sebzelerimize. Koyu yeşil yapraklı sebzelerimizi yerleştirdik. Onlar öncelikle, onlar önden gidiyor. Çünkü besin içeriği açısından en zengin grup, en tepede. Gramajı başına en fazla besin bileşeni içeren grup koyu yeşil yapraklı sebzeler. Bunları ihmal etmiyoruz. Ama renkli sebzelerimi de ihmal etmiyorum. Mesela pancar. Damar endotelini çok iyi koruyan bir madde var bunun içinde. Biliyorsunuz tüm dünyada genel baktığımızda bulaşıcı olmayan hastalıklardan ölüm sıralamasında maalesef ki kalp damar hastalıkları birinci sırada geliyor. Hemen hemen yarısını oluşturuyor. O yüzden pancarı kullanmaya dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten içinde damar endotelini tamir edecek, güçlendirecek çok önemli bir madde var. Bunu kullanmakta fayda var. Havucumuz beta karoten kaynağı, aynı zamanda ekmek yerine de kullanabileceğimiz bir içerik bu. Turp da ekmek yerine kullanılabilir. Marul da ekmek yerine kullanılabilir. Yani ekmeği birazcık düşürmekte fayda var. Biz ekmeği çok seven bir milletiz. Yedikçe yediriyor kendini sağ olsun. Sonra onlar kilo olarak, bir takım bozukluklar olarak geri dönüyor bize. O yüzden beslenme alışkanlıklarımızı böyle hafif hafif değiştirmekte fayda var. Şimdi öncelikle Havucumuzu doğruyoruz. Bir de bunları atmamakta fayda var. Ben bunları evde böyle biriktiriyorum, buzluğa atıyorum. Sonra hepsini beraber kaynatıp ondan sebze suyu elde ediyorum. Bunları atmadan çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir de kaynadıktan sonra da bunları toprağa gübre olarak geri döndürebilirsiniz. Hiçbir şeyi atmaya gerek yok gerçekten. Zaten doğadan gelmiş, doğaya gitsin. Çöpe gitmesin yani. Evet, havucumuzu doğruyoruz. Ev atıkları korkunç derecede. Gerçekten çok büyük israf. Birleşmiş Milletler de uyarıyor. Evdeki gıda atıklarını lütfen azaltın diyor. Bu da bir kirlilik oluşturuyor gezegende. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Evet, bunu böyle aldık. Şimdi pancarı soyacağız ve doğrayacağız. <laughs> Biliyorsunuz pancar elde iz bırakıyor ve çok fazla aslında mutfakta çalışmam var bugün benim. Ve bu elimde iz bırakmasın diye bir eldiven takacağım. Evet. Evet. Bunun kafasını kopardım. Şimdi bunu soyacakla soyacağım. Doğramaya başlıyorum. Arkadaşlar parmaklarınızı kesmemek için şöyle tutmakta fayda var. Yani bu mutfakta çok sık karşılaştığımız şeyler. İsteğe göre doğruyoruz. Yani ben 4 tane çeyrek oluşturmaya karar verdim. Yerin altındaki sebzeler %25'te kalsın. Sebzelerin %25'i olarak kalsın. Yerin üstündeki sebzeler %75 olsun. Sağlıklı beslenme için bunu unutmayın. Sebze dediğimde patates yiyorum <laughs> diyenler oluyor. Patatesi pek sebzeden saymıyoruz aslında biz. %75 yerin üstündeki sebzeler. Evet. Pancarımızı da kasemize şöyle ekliyoruz. Evet. Mutfakta işimizi kolaylaştıran aletleri çok seviyoruz, değil mi? Ben de çok seviyorum. Hem de böyle görselliği yüksek şeyler ortaya çıkarıyoruz. Bu aletlerden biri de lurch Kubus. Lurch Kubus'u daha demin yarısını doğradığım pancarı doğramak için kullanacağım. Şimdi ince ince doğramıştım. Bunları ekliyorum. Üstüne şöyle yerleştiriyorum. Aman. Evet. Çok güzel bir görsel ortaya çıkacak. Çok hoşuma gidiyor benim bu cihaz.
Şu anda küp küp doğradık pancarları ve salatamıza ekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Evet, şimdi de havuçlarımızı doğrayacağız. Lurch'le. Evet, havuçlarımızı da doğradık. Beta karoten kaynağı havuç. Ama yerin altındakileri %25 ile sınırlıyoruz, unutmayalım. Günlük yeterli ve dengeli beslenme ile almam gereken bütün besin bileşenlerini bu kase içerecek. Bunun için sebzelerimi yerleştirdim önce ve protein için bir su bardağı kadar haşlanmış nohutumu ekleyeceğim. Bunda en az 10 gram protein var. Günlük ortalama bir yetişkinin 50-55 gram civarında proteine ihtiyacı var. Çok aktif spor yapmıyorsa eğer. Yerleştiriyorum 10 gram proteinimi. Evet, bu da bowl'uma yerleştirdim. Sonra basmati pirincimi de ekliyorum. Evet, 5 gram kadar protein de buradan geliyor. Bunu da ekledim pirincime. Bademlerim. Bir avuç bademde 5 gram protein var ve 100 miligram da kalsiyum var. Burası çok önemli. Ve bademlerimi de şöyle ekliyorum. Aktive edip Sedona dehidratörde kuruttuğum bademler. Bademlerimi de yerleştirdim. Ekleyeceklerimin arasında yağlı tohumlardan susam var. İster tahin eklersiniz, ister susam ama susam daha sağlıklı. Şöyle yayıyorum. Evet. Susamımı. Bakın, zeytinyağı yerine kullandım bunları. Bunlar çünkü çok yağlı tohumlar. Benim evde kullandığım aletlerden biri de Freshlife sağlıklı yaşam için maş fasulyesi, mercimek gibi bakliyatları filizlendiriyoruz. Filizlendirmeyi neden yapıyoruz? Fitik asitleri atmak için. Çünkü onları attığımda diğer geri kalan mineralleri daha iyi emebiliyor bağırsaklarım. O yüzden bu cihazı kullanıyorum. Ben maş fasulyesi ektim. İsterseniz mercimek de ekebilirsiniz. İsterseniz nohut da ekebilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi ben bu ektiğim maş fasulyelerinden şöyle bir tutam kadar, 60 gram kadar yapıyor bu. Bunu ekleyeceğim ve makasla keseceğim köklerini. Köklerini atmayın, toprağa bırakın. Toprağa gübre olsun. Evet, şöyle bunu da şöyle ekliyorum.
Ve ortalama 25 gram kadar protein içeren kasem hazır. 2 öğün besleniyorsanız bir öğününe böyle bir kase gayet uygun. Bütün besin bileşenlerini tek potada eritebilirsiniz. Buddha bowl'u kullanabilirsiniz beslenmenizde.